Ölse de 1 milyon yıl yaşasa da umurumda değil. Hani ben orada sevdiğim bir insan için o konuşmaları yaptım. Yoksa gerçekten gram sikimde olan bir adam değil. Hiçbir şeyi de değiştirebilecek kapasiteye sahip de bir adam değil. İnsanlar Pala Baba'yı izliyor ya. Asıl en büyük vatana tehlike adam Pala Baba'dır. Ya bak, Pala Baba'yla Murat Özün'ü bir kıyasla. Hangisini seçersin? Bak göstereyim bir tane Pala Baba videosu. Pala Baba benim için daha büyük bir tehlike. Ben o yüzden ona kilitleniyorum. Buyur.
Söyle söyle, utanma.
Yok, siz rahatsız olmuyor. Ben rahatsız olmuyorum. Siz niye takılıyorsunuz? Boş ver, koy götüne. Bak ne diyor?
Söyle ona. Güzel olduğunu, bal kutusu vardı. Oh, oh diye dillerini yerim de, hani oh diyor. Oh diye dillerini yerim. Bir tanem.
Koronavirüsü bundan daha sempatik geliyor bana. Bana koronavirüsü bulaşsın ama pala bulaşmasın birader. Bu nedir ya? Yerinde şahlanıyor herif. Oh falan diyor.
Diye dillerini yerim. Bir tanem. Ha, sev sev.
Ha.
Bir de kadına emir ver, domal de. Çok hoşuna gider. Kadına emir et.
Ah.
Emir ver ona. Domal de. Kadın çok hoşlanır ondan. Erkeğinin emir vereni çok hoşlanır. Bu çocuk nasıl meşhur ya?
Şimdi bu mu zararlı gençler için yoksa Murat Özün mü? Bence bu zararlı ya. <laughs> Bak çünkü ne diyor Murat Özün? İşte fakirsiniz, bittiniz, battınız. Bu diyor ki kadına domal de. Bu daha kötü. Çünkü vatanın yapı taşı ailedir. Aileyi kadın ve erkek oluşturur. Erkekler kadınlara bu gözle bakarsa o hücrelerin hepsi hastalıklı olur. Ya bir insana domal denir mi ya? Emret ona bal kutusu vardı. Ha senin bal kutun var hanımefendi. Bu daha büyük bir tehlike ya. Kadın bu kadar aşağılık bir varlık mı amına koyayım? Bir ülkede kadına değer verilmiyorsa zaten o ülkeden bisik olmaz. Asıl derdimiz bu da. İşte ekonomi ekonomi deyip geçiştiriyoruz olayı.